Sayın seyirciler, Balıkesir Yüzme Havuzu sezon için hazırlıkların tamamlanmasının ardından hizmet vermeye başladı. Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürü İlhan Aslan, K R T Haber'e bu konuda bir açıklama yaparak havuzdan herkesin en iyi bir şekilde yararlanması için tüm tedbirleri aldıklarını söyledi.
Evet, Balıkesir'imizin yüzme havuzu bir Haziran tarihi itibariyle Balıkesirlilerimizin hizmetine sunuldu. Şu anda da görüyorsunuz havuz, bütün çalışmalar tamamlanmış, e, sularımız doldurulmuş ve e, özellikle e, biraz daha havaların ısınması birkaç gün, gün öncesine kadar e, şiddetli yağışlarla birlikte havuza girmeler çok mümkün olmuyordu. Ancak bu saatten itibaren, bugünden itibaren havuzumuz bütün e, yüzme severlerin hizmetine açılmış vaziyette. Havuzumuzda özellikle e, anne babaların da havuzdan istifade eden çocuklarını e, izlemeleriyle ilgili e, üst tarafta özellikle gölgelik kısmı oluşturuldu. Oradan e, çaylarını yudumlarken aynı zamanda çocuklarını da izleyebilecekler. E, arzu ediyoruz ki bu havuz sezon boyunca e, bütün yavrularımıza, bütün gençlerimize, istifade etmek isteyen herkese e, verimli bir e, sezon döneminde istifade etmeleri sağlanabilir. Biz kazasız belasız bir sezon diliyoruz. E, açılmış olan havuzumuz yaklaşık üç ay, üç buçuk ay havaların iyileşmesi, iyi gitmesi durumuna bağlı olarak üç buçuk ay açık kalacak. Bu süre zarfında e, hizmetlerimize en iyi şekilde devam edeceğiz.